Bugün kaç ders var? Hangi kitap öğretmenim?
Öğretmenim hangi kitap?
Öğretmenim hangi kitap? Öğretmenim.
Öğretmenim, kitabımı alabilir miyim?
Öğretmenim benim. Öğretmenim kaç ders kaldı? Öğretmenim sesim geliyor mu? Öğretmenim bir şey...
Öğretmenim hangi kitap?
Öğretmenim sesim geliyor mu?
Sayfa kaç?
Öğretmenim ilk kim girdi?
Öğretmenim dondunuz.
Öğretmenim
Ben aslında söylemiştim. Sesim kapalıymış öğretmenim.
Öğretmenim sayfa kaç?
Öğretmenim beni dersten attı.
Öğretmenim beni hiç kaldırmadınız. Öğretmenim.
Öğretmenim ders bitti. Öğretmenim kaçıncı sayfa?
Öğretmenim kaçıncı sayfa? Öğretmenim hangi kitap?
Öğretmenim.
Öğretmenim hangi sayfa?
Öğretmenim bugün ödev var mı?
Öğretmenim şifre neydi?
Öğretmenim hangi kitap? Öğretmenim.